Aslında keyfine düşkün bir adamımdır. Hizmet edilmesinden hoşlanırım. Ama bugün özel bir gün. Azize bir süreliğine aramızdan ayrılıyor. Hı? Nasıl buldun?
Güzel.
Harika. Yeni şeyleri denemekten asla korkmamalı. Çünkü insan kendini ancak böyle yeniler. Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Azize'yi sokakta bulduğumda içindeki o korkunç yeteneği hemen keşfettim. Acımasızlık. Evet, belki bir erdem değil ama büyük bir silah. Hele İstanbul gibi bir şehirde yükselmek istiyorsa. Ama zaman başka ihtiyaçları beliriyor insanoğlunun. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Mesela Azize Mustafa'yı önce zehirledi, sonra onu kurtardı. Lütfen. Anlayışla karşıladığımı söyledim sana. Mustafa'yı kurtararak bana karşı bir kozun olsun istedin. Sonra Esat Paşa'yı ağına düşürdün. Bir koz daha. Ne demiştim? Zaman.
Zaman. Zaman en büyük öğretmendir. Ama ne yazık ki öğrencilerini ya öldürür ya korkunç acılar çektirerek süründürür.
Fincan zehirliydi.
Öldürmeyecek bir şey olsun ama dünyada pek az insanın yaşadığı bir acıyı tat.
Bu sefer neyin peşindesin acaba?
Huzurun.
Haşhaşi suikastçilerinin huzur vermek için kullandığı zehirlerden biri bu. Buyurun.
Azize. Bazı insanlar karınca, bazıları kararınca doğar. Sen karınca doğanlardansın. Ama merak etme. Omzundaki yükleri hafifletmene yardımcı olacağım. Bana yanlış yapanı bedelini ödetirim. 2 hafta önce bir haber göndermiştin. Bana yanlış yapanlara bedelini ödetirim diye. Aynı prensiplere sahip olmamız ne güzel.
Bu belge 20 milyon altın değerinde. Maya, sizin bu bankanızı kurmanızı çok istiyor.
Cemil, ava gidiyoruz.